Yani senin inandığın fikrin karşılığı dünyada bu. Nedir? Muhteşem ve mükemmel bir eczane düşün. O eczanede farklı farklı ham maddelerden yapılmış tesirli bir ilaç farz et. Önceden eczanelerde ilaçlar hazır satılmazmış. İlaçların ham maddeleri şişelerde, şişeler raflarda dizili. Eczacı olmak önceden yani ayrı bir iş, doktorluktan öte. Şimdi hazır ilaç değil mi? Alıyor, veriyor. Ama önceden öyle değil. İlacın ham maddesi var. Gidiyorsun, rahatsızlığını söylüyorsun. O da ona göre bir ilacı formül, hepsi belli. O formülle o ilacı sana takdim ediyor. Şimdi o ilaçlarda öyle ince ölçüler var ki diyor. Eğer biri diğerinden fazla olsa ya ilaç zehir olacak, az olsa belki ilaç tesirini göstermeyecek. Bonibon'dan farkı olmayacak. Bir adam ilacı yuttu ve şifa buldu. Ne demek ha? Doğru formülize edilmiş. Biz ilk böyle medresede kalırken bir irmik tatlısı yapalım dedik. İşte annemi aradım öğrenmek için. 1, 2, 3 dedi. Kafanda olsun. İşte bir bardak irmik, 2 bardak şeker, 3 bardak su. Ben de şekerle suyun oranını karıştırdım. 2 bardak su, 3 bardak şeker. Pişirdik, böyle görüntü tuttu ama 5 dakika sonra oldu taş gibi. Bak hassas yani o ölçülerde. O pirinç pilavındaki o suyu biraz fazla kat veya biraz az kat. Her şeyde öyle hassas dengeler var. Onun kıvamında olması, kemalinde olması gösteriyor ki doğru formülize edilmiş. Şimdi bir ilaç istenildi o eczacıdan. O eczacı da bir ilacı yaptı ve sana verdi. Sen de aldın, kullandın ve şifa buldun. Ne demek? Bunun arkasında doğru formülize edilmiş bir işlem var. Şimdi sen bu ilacı neyle izah edebilirsin diyor üstad. Bu ilacın oluşumunda sebepler nedir? A şişesi, B şişesi, C şişesi, F şişesi. 3 miligram A, 4 miligram B, 7 miligram C, 8 miligram F. Bu şişelerden bu kadar akması lazım. Rüzgar vurdu, şişeler devrildi ve sadece akması gerektiği kadar aktı, şişe tekrar düzeldi. O ham maddeler bir araya geldi ve ilaç oldu. Mümkün mü? A, B, C ve F şişesinin birleşeninden bu ilaç meydana geldi. İşte diyor ki bu eşek muzaf bir eşek olsa, sonra insan olsa bu fikri kabul etmem deyip kaçacaktır. Eğer aklın mantığın bu ilaçları A, B, C, F şişesi yaptığı kabul ediyorsa tamam gel beraber bu alemi de sebepler yaptığı kabul edelim. Mesela şu binanın oluşumunda ham madde nedir sebepler olarak? Tuğla, kum, çimento ve su. Bu binanın birleşeni sebepler olarak budur. Eğer bu binayı tuğla, kum, çimento ve su yaptığı kabul ediyorsa aklımız, mantığımız, tamam bu alemi de sebepler hidrojen, oksijen, karbon ve azot, bu üçünün yaptığını kabul edelim. Mümkün mü? Mümkün. İşte üstad böyle bir kıyaslama yapıyor. Bak senin inandığın fikrin dünyadaki karşılığı bu.